Yüzün kapını çalınca açmaya gör. Ne gecende gam biter, ne gözünde nem, ne de çayında dem. Madem hüzün bizim de kapımızı çaldı, dost imtihan oklarını üzerimize attı, hasret rüzgarlarını semtimize saldı. Yaklaş hele hafız, geceye dem tutup biraz ağlaşalım. Gönderin hatına ağıtlar yakalım. Gönül yaramıza sabr merhem yapalım. Doldur hele hafız. Çay harda, yiğit darda pişer. Biz aşkın tuzağına düşmüşleriz. Çayı demli, duayı gözün emni severiz. Çayımıza bir şeker at. İçine sevgini kat. Sevgisiz sunulan bal da olsa zehirdir. Sevgiyle sunulan zehir de olsa bal diye yenir.